İsmail Baki. Evet, bu televizyon çok aşırı derecede böyle eğitim verici bir şey.
Maşallah hocam.
Eğitici bir şey. Neden? Çünkü yeni bir dizi başlıyor. Hemen o zaman ben gidiyorum kitap okuyorum.
Hocam sanki bunda bir kinaye var.
Bu zaten benim lafım değil, bir Amerikalı bir komedyenin lafı bu.
Maşallah hocam.
Maşallah. Şu dişimin ağrısı da bir türlü geçmedi.
Diş ağrısı çok kötü hocam, geçmiş olsun.
Sağ ol. Yani acayip aşırı derecede ağrıyor bazen yani. Dans edince unutuyorum.
Kökünden çekmek lazım onu. Ya da dolduracaksın hocam.
Ya çekmemek lazım. O dişler kolay bulunmaz.
Peki, doğrudur.
Ya onu tamir etmenin bir yolunu bulmamız gerekiyor.
Tabii tabii.
İnşallah,
hocam.
Senin şarkılarını dinleyerek, benim biraz önce çaldığım David Guetta'dan mesela. Fergie.
Maşallah hocam.
O Fergie'yi dinlediğim zaman hiçbir şey hatırlamıyorum.
Maşallah.
Maşallah hocam.
Sen Fergie'yi bilir misin Hakkı?
Ya bunları bilmez miyim ya? Dünyanın en önde gelen sanatçılardır. En güzel müzikleridir.
Maşallah.
Evet, evet.
Ondan sonra sanatçı her tarz müziğe saygı duymalı, dinlemeli.
Yani öyle bir şey ki bu müzik evrensel diyorlar ya, hakikaten maşallah gerçekten.
Maşallah hocam.
Hakikaten öyle yani. Öyle tarif edecek gibi değil.
Maşallah.
Biz eskiden mesela bir de şeyde çivi maçı yapardık. Böyle parayı koyardık çivili tahtaya. Böyle gol atmaya çalışırdık. O zaman da unutuyordum her şeyi ben, dişimin ağrısını.
Maşallah hocam.
Bir de böyle bozuk parayı şöyle koyardık bak. Şöyle buradan gol atmaya çalışırdık. Yani şu yan taraftan, özellikle sınıfta. Böyle buradan böyle parayı bir koyuyorsun, tamam mı?
Ne güzel hocam. Maşallah.
Bu yan taraftaki arkadaş vurduğu zaman o para böyle döne döne gelir, sen de yakalamaya çalışırsın.
Maşallah hocam.
O da başka bir şey. Bir de normali var. Bir de buradan atıyorsun üçgen gibi. Aklıma gelmişken oraya bir şey koyalım. Ekranın köşesine bir daire koy. Daire koy. Daire. Şuraya doğru, evet. Bu dairenin rengi ne olsun? Bu rengi ben beğenmedim. Başka bir renk yapayım. Mavi.
Maşallah hocam.
Maviş gibi olsun. Maviş gibi.
Maşallah hocam.
Maşallah. Maviş. İçine ne koyayım onun içine?
Siz ne isterseniz hocam.
Sevimli bir hayvan koyalım.
Olur hocam, maşallah.
Ne koyayım mesela? Civciv koyalım.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Evet. Açık mavi ama. Açık mavi. Onun içine civciv koy. Hah.
Maşallah hocam.
Koydum.
Maşallah hocam.
Maşallah.
Güzel duruyor değil mi Hakkı?
Çok güzel.
Muhteşem duruyor hocam.
Civciv gibi bir şey.
Maşallah.
Maşallah hocam.
Evet. O zaman Hakkı Baba bir tane şarkı alalım senden, sonra programı kapatacağım.
İnşallah hocam, inşallah. Bir şarkımızı bitirelim. Allah kerimdir hocam.
Maşallah.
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 Güneşten, gölgeden, esen yerlerden, bastığın toprağın her zerresinden, boynuna taktığın beyaz inciden, elinde tuttuğun gonca güllerden, sana selam verip geçen birinden, ne bileyim işte kıskanıyorum, seni kendimden bile kıskanıyorum, kıskanıyorum, kıskanıyorum.
Kıskanmak aşkın
kanununda var.
Gerçek seven kalbi
bu duygu sarar. Şurada bir kardeşim var.
Seni ondan bile kıskanıyorum.
Kıskanıyorum, kıskanıyorum, kıskanıyorum. Al elektrik al. Al, ver oradan, ver. Ver. Al.
Maşallah hocam.
Çok teşekkürler hocam.
Maşallah.
Maşallah.
Böyle şarkılar gelmez kolay kolay.
Çok teşekkür ederim hocam.
Yani yüreğine sağlık Hakkı.
Sağ olun hocam.
Maşallah.
Teşekkür ederim.
Maşallah.
Sizlere teşekkürler ediyoruz. Çok sağ olun. Mutluluk duydum sizin varlığınızdan.
Sağ olun hocam.
Sağ olun hocam. Maşallah.
Estağfurullah.
Maşallah.
Evet, programımızın sonuna geldik. Yine derin mevzular konuştuk. Yine bazı şeyleri açıklığa kavuşturduk.
Maşallah hocam.
Berlin Gurbet TV, Çık Salon FM, Pursaklar FM, Konya Etli Ekmek TV, Urfa Katmer TV, Rosenburg Meşk FM, Amasra Aduket TV ortak yayınında yine sizlerle birlikte olduk. Haftaya yine görüşelim.
İnşallah hocam.
İnşallah hocam. İnşallah.
Hadi. Hakkı'cığım hadi bakalım. Şu hareketi yap.
Muhteşem hareketler hocam bunlar.
Bir de Gel bize gel.
Bu nedir hocam? Bize gel.
Gel.
Yeter ki gel. Kim olursan ol.
Gel kartele gel. Böyle bir şarkı vardı.
Oo. Bu ne demek hocam?
Bu da son istasyona, son durağına geldik.
Maşallah.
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 Evet.
İsmail Baki.